Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şu gördüğünüz artı işareti var ya arkadaşlar. O artı işareti nasıl yapılır onu göstereceğim. Şu dokunuşları göster kısmını görüyorsunuz. O dokunuşları göster kısmına nereye basıyorsam siz de öyle basarsanız bakın basar zaten. Arkadaşlar şurası var yani. Şurası. O ayarlara geliyorsunuz. Bu arada kanalıma abone olanlara inşallah önünü yani gerçekten çok büyük ve 7000 tane çok güçlü bir koruması olur kanalıma abone olanları ve annesi babası ölümsüz olur, amin. Ama kanalımıza abone olanlar arkadaşlar, şurada kumanda kontrolleri var. Böyle geri aldığınızda o artı gidiyor, böyle oluyor gördüğünüz gibi. Onu geri yaparsanız dokunmaya geliyorsunuz. Şu kumanda kontrolleri var. Orayı açtığınız anda arkadaşlar gördüğünüz gibi yeniden açılıyor. Sizler de bildiğiniz, yani yorumlara bildiğiniz şeyi yazmayı unutmayın. İki kapının da aynı anda açılması. Yani kapıların çift açılmasını, kapılar nasıl çift açılır onu yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Bir de yanına modun ismi ne onu da söylemeniz yeterlidir arkadaşlar. İnşallah abone olursunuz. Kanalıma abone olursunuz. Bildirimleri açarsanız da 11.000 tane korumanız ve annem babanız huzurlu ve ölümsüz olur. Amin. Ve şimdi videoyu bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.